Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlere Kagura'yı detaylı bir şekilde öğreteceğim. Videoyu partlara böleceğim. Hangi kısmı ilginizi çekiyorsa o kısma gidebilirsiniz. Video biraz ayrıntılı olacak, çok affedersiniz ama salağa anlatır gibi tane tane düzgün ve ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu yüzden bence öğrenmeyen kimse kalmayacak. İlk olarak Kagura'ya kullandığım büyü setinden bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla direkt bu build'i çıkıyorum. Esrarlı botlar, saati, kader saatini de can ve mana yenilemesi için kullanıyorum. Ama TF'de daha uzun süre kalmak istiyorsanız bunu konsantre enerjiyle maçın ilerleyen dakikalarında değiştirebilirsiniz veya direkt onu tercih edebilirsiniz. Ama şu an kader saati çok güçlü bir büyü olduğu için şu an ben bunu kullanıyorum. İleride bu büyü setleri değişmiş olabilir. Yıldırım copu ekstradan etrafınızdaki insanlara hasar vermek için. Esaret kolyesini de can çalmaları düşürmek için kullanıyorum. Mutlaka karşı takımda can yenilemesi yüksek olan bir karakter oluyor. Yuzong, ne bileyim ADC olabilir. Bu tarz karakterler oluyor. Ama yoksa ve karşıda çok mesela tankımsı karakterler varsa Adalet Kılıcı'nın çıktıktan sonra Adalet Kılıcı'na ek olarak da akıllı asayı çıkabilirsiniz. Eğer akıllı asayı da ekstra ekleyecek kadar tankımsı karakterler yoksa parlayan asa ile değiştirebilirsiniz. Eğer buna da ihtiyacınız yoksa, savunmaya ihtiyacınız varsa karşıda Aldous gibi ya da Gus gibi ani hasarlar veren suikastçılar, karakterler, savaşçılar varsa da kar sopasını tercih edebilirsiniz. Kutsal kristalini çıkıyorum. Büyü setim tamamen bu şekilde ve söylediklerim arasında değişim gösterebiliyor karşı takıma ve oyun içerisindeki duruma bağlı olarak. Savaş büyüsü olarak da infaz kullanıyorum. Hasar tamamlamak için gerçekten güzel bir gerçek hasar veriyor. Onun dışında alev atışını kullanıyorum. Eğer bir karakter kaçtıysa, örneğin mesela Nana varsa, pasifiyle kaçıyorsa, alev atışı gerçekten işe yarıyor veya onun dışında kendinize gelen karakteri itmek için veya birini kule altına itmek için kullanabiliyorum. Çok fazla stun karakteri olduğunu düşünüyorsanız ve kombonuzu tamamlayamayacağınızı düşünüyorsanız saflaştırmada tercih edebilirsiniz. Amblem seti olarak büyücü amblem setini kullanıyorum. Kagura hem midde hem de solo lane'lerde kullanılabilen bir büyücü. Eğer midde kullanıyorsanız çevikliği kesinlikle basmanızı öneririm. Böylece ormancınız ve tankınızla birlikte çok rahat alta ve üstte gank gidebilirsiniz. Eğer solodaysanız çeviklik yerine büyü gücüne basmayı tercih edebilirsiniz. Her iki tarafta da ister midde ister soloda olun fark etmez. Ben her durumda büyü nüfuzuna ve sihirli ibadete kesinlikle basıyorum. Size şimdi alev atışının nasıl bir durumda kullanabileceğinizi göstereceğim. Yani mesela böyle bir karakter var. Şöyle attınız, yanına gittiniz. Bu şekilde kule altına atabilir ve onu bu şekilde öldürebilirsiniz. Yani alev atışını bu durumda da kullanıyorum.
Şimdi Kagura'nın asıl olayına, kombolarına geçebiliriz diye düşünüyorum. Karakterin asıl özelliği tamamen şemsiyesinden ibaret. Şemsiyesini ne kadar iyi kullanırsanız karaktere o kadar hakim olursunuz. Kagura'nın şemsiyesi elinde olması ve elinde olmaması durumunda iki pozisyonda. Elinde değilken mor, elindeyken de mavi skill'lerini kullanabiliyorsunuz. Ama Kagura'nın şöyle bir detayı var. Bunu çoğunluk bilmiyor. Yani oyuna yeni başlayanlar vesaire veya Kagura'yı kullanmayanlar genelde bunu bilmiyorlar. Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi çalıda bir kişi varsa veya çalıda birinin olup olmadığını kontrol etmek isterseniz şemsiyenizi çalıya atmanız yeterli. Tıpkı Selena'nın Q'su gibi şemsiyenin sayesinde çalılardan görüş alabilirsiniz. Kagura'nın şemsiyesi elindeyken kullandığı skill'leri şemsiyeyi hareket ettirme yönünde. Bekleme süresi yok, açacağım. Bu şekilde istediğiniz yere atabilirsiniz. Otomatik basarsanız yine bir yerlere gidecektir ama size tavsiyem elinizle gitmesini istediğiniz yöne. Aksi takdirde bir savaş içerisindeyken karakterleri vurmak yerine oto bastığınız zaman muhtemelen minyonlara veya orman yaratıklarına gitme gafletinde bulunabilir. Kagura'nın şemsiyesi elindeyken kullandığınız W'nuz şemsiyeden uzaklaşmak amacıyla kullanılıyor. Hatta bu skill ile bu şekilde duvarlardan da geçebilirsiniz. Kagura'nın mavi ultisi bu şekilde etrafınızdaki karakterleri iter ve çok az bir hasar verir. Şimdi gelelim karakterin kombolarına. Kullanmanız gereken en önemli skill tabii ki de Q'nuz. Şemsiyenizi attıktan sonra ultilemeniz ve onların çekilmesini bekleyip şemsiyeyle yanlarına gidip tekrar ultilemeniz gerekiyor. En basit kombosu bu şekilde. Bu komboyu yaparken şemsiyenizin karakterlere değmiş olduğundan emin olmanızı istiyorum. Çünkü öteki türlü de hasar verirsiniz ama düşündüğünüz kadar yüksek hasara ulaşamazsınız. Hatta size göstereyim. Şuraya atıyorum, değmiyor. Ultiledim. Çekildi ve ultiledim. Bir de değdirerek yapalım bunu sizinle birlikte. Değdirdim, ultiledim. Gördünüz mü? Gayet açık. Bu şekilde ekstradan fazla hasar vermiş oluyorsunuz. Tabii ki bu kadar basit değil. Sadece demek istediğim şey combo yapacağınız zaman karşıdaki karaktere değdirmeyi beklemeniz. Birinci komboyu tekrar size göstermek istiyorum. Karaktere değdirdikten sonra ultiliyorsunuz. Onların çekilmesini bekledikten sonra yanlarına gidip ultiliyorsunuz. Ama asıl yapmanız gereken şey şu. Q'nuz bakın şimdi. Bekleme süresi yok, kaldırdım. Tamamen skill'lerin kendi bekleme süresiyle. Normalde bir Q'nuzu kullandıktan sonra gördüğünüz gibi bir bekleme süresiyle karşılaşıyorsunuz.
Fakat Q'nuzu kullandıktan sonra eğer ultilerseniz gördüğünüz gibi Q'nuzun bekleme süresi tamamen sıfırlanıyor. İşte şimdi komboda bunu kullanacağız. Q'mu atıyorum, değdirerek ultiliyorum. Tekrar adamlara atıyorum. Yanlarına ışınlanıyorum. Bana doğru çekildikleri zaman ultileyip tekrar Q'mu kullanıyorum. Bu şekilde bir kombosu var Kagura'nın. Sizler için tekrar göstermek istiyorum. Q'mu kullanıyorum, ultiliyorum. Tekrar Q'mu kullanıyorum. Yanlarına gidiyorum ve ultiliyorum. Q'nuzu kullandıktan sonra ultilediğinizde yanlarına gitmek için, yani W kullanmak için isterseniz bu şekilde şemsiyeye atılmalarını bekleyebilirsiniz. İsterseniz de onlar atılmadan şemsiyeye gidebilirsiniz. Uzağa attım bilerek. Ultilediğimde onlar çekilecek bana. Ben bu şekilde onların bana doğru çekilmesine de sebep olabilirim. Bunu hangi durumlarda kullanabilirsiniz? Size şöyle göstereyim. Bir kişi, yani karşı takımdan bir kişinin kaçmasını istemiyorsanız bu şekilde ultileyip ona ulaştıktan sonra yanına yaklaşarak size doğru çekilmesini sağlayabilirsiniz. Böylece elinizden kaçamaz. Q'nuzu attıktan sonra şemsiyenize ışınlandığınız zaman ışınlandığınız yerdeki karakterler çok hafif bir stun yiyor. Şöyle bir durum var. Kagura şemsiyesine ışınlandığı zaman gördüğünüz gibi çok hafif de bir kalkan kazanıyor. Aslında karakter bu kadar basit. Sadece el pratiği istiyor sizden. Bu kadar, yani fazla bir şey yok. Eminim isteyen herkes oynayabilir. Oynaması da zevkli bir karakter bence. Umarım seversiniz ve oynayabilirsiniz. Sizin için yararlı olmuştur diye umuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı şekilde kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.